Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda size kısaca Canva'nın yapay zekalarından bir tanesinden bahsedeceğim. Bu yapay zeka ile resimler oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendi projelerinizin içinde kullanabileceğiniz. Bu yapay zekaya ulaşabilmek için de arkadaşlar ilk önce bir tasarım sayfası açmanız gerekiyor. Herhangi bir tane. Böyle kendi eski tasarımlarınızdan birini de açabilirsiniz. Şu şekilde boş bir sayfa da açabilirsiniz. Beyaz tahta şeklinde. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar şu sol tarafta bileşenler, metin falan gibi şeylerin olduğu yerde sihirli içeriği görüyorsunuz. Sihirli içeriği seçtiğiniz zaman karşınıza direkt şu soldaki kısım çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bu soldaki kısımda birçok şey oluşturabiliyorsunuz. Oluşturmak için kredi kullanıyorsunuz. Bu size ücretsiz olarak verdiği krediler var. Bunları kullanıyorsunuz. Şimdi görseller kısmı var. Bildiğiniz üzere direkt görsel oluşturuyor. Grafik bileşen kısmında da burada arkadaşlar Canva'nın içinde olan mesela bileşenler kısmında olduğu gibi şuradaki dikdörtgendir, işte şunlar gibi şeyler falan oluşturabiliyorsunuz. Daha sonrasında videolar kısmında da video oluşturabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar kredilerinizi görmek için zaten şuradan direkt solda aşağı kısma bakıyorsunuz. Ben bir tanesini kullandım. Burada 49 tane kredi kaldı. Grafik bileşeni ile görsellerin gördüğünüz gibi kredi sayıları aynı. Yani kredi sayıları aynı yani. Daha sonrasında videolar içinse özel olarak 5 tane kredi veriyor size. Burada görsel, grafik bileşen ve video oluşturmaya çalışacağız. Burada zaten videonun beta olduğunu görebiliyorsunuz. Grafik bileşenin beta olduğunu görebiliyorsunuz. Bunlar biraz daha yeni eklenmiş özellikler. Görsel kısmı da daha önceden buraya zaten eklenmişti. Çok uzun zamandır vardı bu yapay zekaların ilk görsel oluşturma zamanından beri. Burada mesela arkadaşlar örnek komut deneye bastığımız zaman bize zaten örnek bir komut veriyor. Buradan bakın görsel oluştura basıyorum. Burada 4 tane görsel oluşturuyor. Bu sadece bir kredi harcıyor arkadaşlar. 4 tane görsel oluştursa da çok zaten hızlı şekilde oluşturuyor. Yani inanılmaz kaliteli diyemem tabi ama hızlı şekilde oluşturduğunu söyleyebilirim. Buradan arkadaşlar kullanmak istediğiniz görseli ya şuraya basıyorsunuz mesela buna benzer daha fazla oluştur da diyebilirsiniz. Ya da şuradan arkadaşlar sürükleyerek direkt olarak projenin içerisine atabiliyorsunuz. Mesela bakın sürükledim. Biraz yavaş yüklüyor tabi projenizin içine özel olarak tekrardan yüklediği için. Bu şekilde arkadaşlar sürükleyerek mesela hoşunuza giden resimler olduğu zaman bunları kendi projelerinizin içerisine yükleyebilirsiniz. Buradan arkadaşlar bakıyoruz mesela oluşturduğu şeylere. Gayet güzel eski bir tane motor demiş. Yani öyle çok kaliteli değil tabii ki ama çok kötü diyebileceğimiz resimler de değil. Yani oluşturduğu şeyler gayet güzel görünüyor. Burada kendi istediğiniz şeyleri de oluşturabilirsiniz. Mesela zaten Türkçe olarak da kullanabildiğiniz için arkadaşlar burada tekrar oluştura basıyorum. Zaten çok hızlı oluşturuyor. Buradan oluşturduğunuz görseller üzerinde yine şöyle mesela yukarıda gördüğünüz düzenlemeleri falan yapabilirsiniz. Ne kadar hızlı oluşturduğunu yine görüyorsunuz. Baya gerçek zamanlı neredeyse 5 saniye içerisinde falan oluşturuyor. Çok sürmüyor. Burada projelerin üzerine yani normalde bir fotoğraf atıyormuşsunuz gibi getirip yüklüyorsunuz direkt olarak. İstediğiniz projenizde işte sunumunuz olur. Başka bir kapak fotoğrafı hazırlıyorsunuzdur. Bunun için falan kullanabilirsiniz. Yazı falan da oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela Mesela böyle bir tabela yapmasını istedim. Burada sadece resim değil, zaten yazı falan da oluşturabiliyorsunuz. Zaten bileşen kısmında da oluşturabiliyorsunuz da. Burada gördüğünüz gibi mesela biraz İngilizce yazıyor ama bu oluştururken modelin şeyinden kaynaklı bir şey. Türkçe yaz deseniz muhtemelen Türkçe de oluşturabilir. Tabii tam olarak ben denemedim. Bunu da birazdan deneriz. Şuradan baktığınız zaman gayet güzel böyle işte tasarımlarınızda falan kullanabileceğiniz, çok inanılmaz kaliteli değil tabii ki ama az önce de dediğim gibi çok da kötü değil. Böyle uzaktan baktığınızda mesela kaliteli görünüyor gayet. Böyle projelerinizin içinde küçük noktalara falan yerleştirmek isterseniz oluşturduğunuz zaman gayet güzel şeyler oluşturabiliyor. Mesela şöyle biraz daha detaylandıralım. Burada da arkadaşlar promptu ne kadar detaylı yazarsanız oluşturduğu bütün görseller o kadar iyi olacaktır. Çünkü prompt en önemli olan kısımlarından bir tanesi. Burada pek yazamıyor gördüğünüz gibi Turkish falan yazmış altına. Muhtemelen Türkçeyi desteklemiyor ama ileride gelecektir. Zaten neredeyse bütün yapay zekalara tüm dil destekleri zamanla geliyor. Buradan yine projenizde böyle beğendiğiniz şeyleri şu şekilde sürükleyip zaten kullanabiliyorsunuz. Buradan boyutlarını falan ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde kendiniz projenizin içinde zaten değişiklikler yapabilirsiniz. Yukarıdan da yine resimlerin içerisinde yapabileceğiniz bir sürü değişiklik var. Şimdi arkadaşlar bir de grafik bileşenler kısmına gelelim. Örnek bir komut deneyelim mesela. Elinde gül tutan smoking giymiş bir dinozor diyor. Buradan hemen görsel oluştura basıyoruz. Burada grafik bileşen dediği için biraz daha böyle animatör şeklinde gibi bir şey olacak herhalde. Ha mesela gayet tahmin ettiğimiz gibi böyle bildiğimiz grafik bileşenler, orada Canva'nın içerisinde bulunan herkesin kullanabildiği grafik bileşenlerin aynısı. Ha bakın bir de arka planlarını böyle transparan yapıyormuş. Gayet güzel. Projelerinizde falan çok rahatlıkla kullanabileceğiniz şeyler. Hatta buradan direkt arkadaşlar böyle sticker dizaynı falan yapıp bunları da ticari olarak bir şeyler yapmayı düşünebilirsiniz. Zaten ücretsizdir muhtemelen. Böyle gördüğünüz gibi örnekleri gayet güzel şeyler oluşturdu. Tekrardan diyelim mesela. Burada bir daha basalım. Altta zaten azalan kredileri görüyorsunuz arkadaşlar. Oluşturduğumuz her 4 tane görselde bir tane kredimiz harcanıyor. Burada şu an 50 tane kredi yazıyor. Bu 50 tane kredinin yenilenmediğini biliyorum. Yani yenilenmiyor diye düşünüyorum. Muhtemelen 50 kredi bittikten sonra Pro'ya yükseltmemizi isteyecek veya yenilense bile ayda bir gibi çok uzun sürelerde yenileniyordur. Ama 50 tanesi gayet bence yeterli yani. Çünkü zaten kaç tane proje yapıyorsunuz ki, bir de çok fazla proje yaptığınız zamanda da zaten mutlaka bu işten belirli bir gelir elde ediyorsunuz demektir. Burada da Pro versiyonuna geçip çok daha fazla krediyle kullanabilirsiniz. Şöyle yine baktığımız zaman yine projelerinizin köşe kısımlarında falan mesela şöyle bir yerde işte bir konuşma balonunun bulunduğu yerde kullanılabilir. İşte bir mektup gibi bir şeyin üzerinde falan kullanılabilir. Yani kullanım alanları çok farklılaştırabilirsiniz kendiniz. Buradan gayet güzel şeyler oluşturuyor gördüğünüz gibi grafik tasarımda da. Videolar kısmında da yine örnek bir komut deneyelim. Video oluştura basalım. Zaten video bildiğiniz gibi biraz daha uzun sürecektir. Genel anlamda bütün yapay zekalarda olduğu gibi. Ama Gayet kısa süre içerisinde yine zaten doluş hızını görebiliyorsunuz, oluşturabiliyorsunuz. Burada video oluşturulurken de şuradan kısaca bahsedeyim. Yani bu ilk defa Canva'yı belki bu videoyla görüyor olabilirsiniz. Buradan arkadaşlar arka plan kaldırma gibi özellikler var ama bunlar Pro'da. Burada düzenle diyebiliyorsunuz. Ya düzenleye bastığınız zaman da zaten üzerinde çeşitli değişiklikler yapmanızı sağlayan bir yere gönderiyor. Buradan gördüğünüz gibi çeşitli renklerini falan değiştirebiliyorsunuz. İşte düzenle dediğiniz zaman. Burada daha sonrasında arkadaşlar döndür seçeneği var. İşte yatay olarak döndür, dikey olarak döndür gibi seçenekler var. Burada kırpabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Daha sonrasında renk olarak bir değişiklik yapabiliyorsunuz. Üzerine yazabiliyorsunuz falan. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra kontur stili diyor. Fırça kalınlığını mesela çevresinin fırça kalınlığını gördüğünüz gibi ayarlayabiliyoruz. Veya şöyle bir şey yapılmasını isterseniz mesela çerçeve gibi falan bir şeyler ekleyebiliyoruz. Buradan arkadaşlar köşe yuvarlatma diyor. Böyle mesela çerçeve ekleme gibi bir şey yap. Böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Daha sonrasında şurada şeffaflığını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar resminizin. Daha sonrasında buradan bir de konumlandır giriyor. Mesela geriye, en arkaya, işte yükseklik, alçaklık gibi zaten buradan ayarlayabiliyorsunuz ama katmanını burada mesela geriye al dediğiniz zaman gördüğünüz gibi onun gerisine gidiyor falan. Bunun gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Stili kopyala dediğinde de burada zaten bir stilimiz olmadığı için kopyalama işlemine çok gerek yok. Bakın burada videoyu oluşturmuş. Video gayet güzel. Şu an ben de ilk defa oluşturduğum için yeni görüyorum. Ama video gayet güzel ve çok detaylı şekilde oluşturmuş. Yani böyle projenizde falan hiç sıkıntı çekmeden kullanabilirsiniz. Köşede oynayan bir video da olabilir. Siz sunumunuzu yaparken kenarında yazan yazılar o varken oynayan bir video da olabilir. Zaten gördüğüm kadarıyla yaklaşık 5 saniyelik bir video. Zaten çok uzun videolara da gerek olmaz. Böyle loop içinde, yani kendi içinde dönen videolar falan olabilir bunlar. Onu zaten kendiniz ayarlayabilirsiniz. Burada yine düzenle kısmı falan var videolarda. Ha 4 saniyeymiş. Döndür kısmı var. Kaç x'te hızlı oynayacağı falan var. Böyle transparanlığını yine böyle şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Konumlandırmasını falan yapabiliyorsunuz. Gayet güzel bir özellik arkadaşlar. Ücretsiz olarak da zaten belirli bir oranda kredi veriyor. Yine birkaç hesap açarak bunları belirli projelerinizde çok daha verimli olarak kullanabilirsiniz. Ne kadar sürede yenilendiğini bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle daha fazla dediğimiz zaman mesela aylık 550 sihirli içerik kullanım kredisi diyor. Burada işte Pro'sunun ücretini tam bilmiyorum ama Pro'sunu ödediğiniz zaman 550 lira 550 tane diyor. Burada kaç tane fotoğrafa erişim olacağını falan söylüyor. İşte arka planları söylüyor. Neler kazanabileceğinizi söylüyor. Yani değerlendirebilirsiniz ama ücretsiz kısmı da bence çeşitli projelerinizde kullanmak için gayet uyumlu, gayet güzel ve gayet de kaliteli. Şurada zaten oluşturduğumuz tüm görselleri görüyorsunuz. Videoyu falan görüyorsunuz. Bunların hepsini oluşturabilecek yeteneğe sahip bir yapay zeka. Genel anlamda video buraya kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizin bu konudaki düşünceleriniz neler? Bunları yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Bir de videoyu beğenip kanala abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Çünkü desteğiniz gerçekten bizim için çok önemli. Bu yüzden lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.